Onun inşası 1.2 milyon yıl sürdü. Günümüzden 4 milyon yıl önce Nuh'un gemisi Marmara'dan çıktı. O çıkış büyük depremlerle, tufanlarla gerçekleşti. Çünkü Kıbrıs'ın Çanakkale Boğazı'ndan çıkması zor. Yine de Gelibolu bu çıkışa destek olmak için küçük bir manivelaya sahiptir. Bir açıklığa. Gelibolu batıya doğru esner ve Anadolu da biraz zorlanır. Nuh'un gemisi bu şekilde bulunduğu evrenden yeni bir evrene çıkar. Nuh'un gemisi Cudi Dağı'na oturdu denir. Evet, ama bu Cudi Şırnak'taki Cudi değil ya da Ağrı Dağı da değil. Cudi Dağı Kıbrıs'ta Karpazlar bölgesine bakın. Karpazlar bölgesinin hemen başlangıcında Cudi Dağı'nı göreceksiniz. Rumlar ona Yudi der. Kıbrıs, Nuh'un gemisi.